Başta e, bütün çarşambalı kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. <clears throat> Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından azad olma ayı olan bu ayda Yüce Rabbim cümlemize arınmayı, günahlarından kurtulmayı, cennetiyle, cemaliyle buluşmayı nasip eylesin. Bu ay gerçekten rahmet ayı, bereket ayı. Bu ayın feyzinden, bereketinden Yüce Rabbim cümlemizi müstefid eylesin. Ee, Ramazan ayının, e, bu Ramazan ayının ana teması Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, belirlediği ana konusu helal kazanç, helal lokmadır. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl e, Ramazan ayında, bundan sonra inşallah Kutlu Doğum Haftası'nda bir ana konuyu e, gündeme getirip toplum bilincini geliştirmek, bu konudaki e, toplumda bir farkındalık, bir bilinç oluşturmak için e, böyle bir ana konu belirledi. E, İnşallah <clears throat> bizler de sohbetlerimizde, vaazlarımızda e, bu yıl helal kazanç, helal lokma üzerinde durmuş olacağız. Tabi Ramazan bize inşallah çok şey kazandıracak. Ramazan başta Kur'an ayıdır. Ramazan rahmet ayıdır, mağfiret ayıdır, paylaşma ayıdır. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an çünkü bu ayda nazil oldu ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi bu aydadır. Bu aya şerefini, kıymetini veren Kur'an'dır. Dolayısıyla bu ayda benim özellikle tavsiyem Kur'an'ın hem okunması hem de anlaşılması, düşünülmesi, tefekkür edilmesi, Kur'an üzerinde yoğunlaşılması gerekir. Bu ayda yine zekatlarımızın verilmesi, infak edilmesi, infak yapmamız gerekir. Çünkü bu ay aynı zamanda paylaşma ayıdır. Fakirlerin, yoksulların sevindirildiği, fitrelerimizin verildiği bir aydır. İnşallah bu ayda yine fakirlerimizi, yoksullarımızı iftar sofralarımızdan mutlaka eksik etmeyelim. Ee, ve bu ayda inşallah zekatlarımızı, fitrelerimizi verelim diye düşünüyorum.
Bu ay aynı zamanda e, sevinçlerin paylaşıldığı aydır. Önümüzde Ramazan bayramı olacak. İnşallah Ramazan bayramında da e, sevdiklerimizle güzel bir bayram yapmayı Yüce Rabbim e, bütün kardeşlerimize, hepimize nasip eylesin. Ana, e, bu ayda ana etkinliğimiz e, irşat faaliyeti, mukabelelerin okunması camilerimizde. Her camimizde mukabele okunuyor. Ee, yine her camimizde sohbet yapılıyor. Ee, iftar programlarımız olacak. İnşallah ayın <clears throat> e, şu anda tarihini e, ayın e, yirmi sekizinde, yani Temmuz'un yirmi sekizinde bir Kur'an ziyafeti e, yapacağız meydanda. Onu da inşallah bütün kardeşlerimiz e, davetlidir. E, bu adada, meydanda bir Kur'an ziyafeti programımız olacak, irşat programımız olacak, il müftümüz e, katılacaklar. Yine bizler değişik farklı camilere gidip e, akşam teravihten önce e, sohbet faaliyetlerimiz var. E, yani inşallah Ramazan'ı bu şekilde daha çok irşat ve sohbet anlamında e, yoğun bir şekilde e, eda etmiş olacağız.